Merhaba arkadaşlar, ben Baki. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde normal bir saldırı yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle birliklerimize baktığımızda elli beş barbar, elli beş okçu, yirmi beş goblin, on bir dev ve beş tane duvar kırıcımız var. Büyülerimize baktığımızda üç tane şifa büyümüz var. Şifa büyümüzü devler için kullanacağım arkadaşlar. Bu bölümde saldırı, sadece bir saldırı göstereceğim size. Şunları bir toplayalım arkadaşlar. Evet, şuradan hemen saldırıdan bir saldırı yapalım. Güzel bir ganimet almaya çalışacağız. İnşallah güzel bir ganimet bulacağız. Bulduk aslında da e, bu bizi biraz zorlar gibi geliyor. Çünkü büyücü kuleleri falan mor. Geçelim bunu. E, bunda da dokuzuncu seviye köy binası. Tabi X R yayları çok süper. İlerleyin. Geçelim. Bunu da geçiyorum. Artık ganimet bulmak arkadaşlar eskisi gibi kolay değil. Bakalım yetmiş bin yetmiş dokuz bin geçiniz. Güzel ganimet bulabilsem çok tatlı olacak da bulamadık hala. yüz seksen yedi bine yetmiş bir bin geçiyorum. kırk bir bine doksan dokuz bin diyecektim, yanlış, pardon. doksan bine yüz on üç bin geçeyim. Arkadaşlar ee, videonun altında yorumlara yazın. Mesela nasıl bir saldırı türü olsun. Yani neyle ilgili video çekelim, onları bir söyleyin bize. Biz de ona göre videolar atalım YouTube kanalına. Ve evet, yani videoları beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Aslında buna girebiliriz arkadaşlar. Evet, buna girelim. İlk başta arkadaşlar ne yapıyoruz? Klan kalesine bir bakalım. Evet, klan kalesi boş. Ee, yukarıdan mı girsem diye bir bakayım. Yukarıdan girmeyelim. Şu alt, evet, yukarıdan girelim. Ee, şurada girelim. Yollayalım devlerimizi. Arkasına bir tane şey, barbarkral arkasına. Duvar kırıcılar. Burada bayağı bir karışıklık çıkardık. Ortaya doğru ilerlediklerine bir tane daha şifa büyüsü. Ve etrafı şu şekilde bir okçu birliği koyalım. Arkadaşlar okçu birliği dağılmasa çok tatlı olacaktı. Şuraya bir barbar atalım. Evet, bayağı bir ilerlediler. Şuraya da bir şifa büyüsü attık mı? Çok güzel olacak. Barbarlarla da arkadan bir destek verelim. İçeriye doğru bayağı bir ilerledik. Şuradan içeriye bir tane e, Goblin birliği yollayalım. Çünkü ganimeti iyi bir temizlesinler orada. Evet, şu an goblinler bayağı bir ganimeti aldı. Güzel. Harika gidiyor şu anda arkadaşlar.
Şu an bayağı bir içeri girdik. Ganimetin çoğunu aldık. İnşallah da öyle oldu. Ee, hadi, hadi onu da aldık mı sıkıntımız yok. Evet, güzel. Bayağı bir ilerledik. Gerçekten bayağı bir ilerledik. Devlerin daha çoğu yaşıyor. Ee, evet bakın ganimetin çoğu da şuradaymış. Görmedik arkadaşlar. Bakalım devlerimiz bayağı bir aldı. Barbar kralımız öldü. Devlerimiz de ölüyor yavaştan. Ganimet açısından güzel bir saldırı biraz oldu gibi ama e, kupa gitti biraz. O kadar da olacak. Bakalım ne kadar bir ganimet almışız. altı bine doksan iki bin fazla bir altın alamamışız. Aslında kötü bir saldırı olmuş. Ne yapalım? Olsun. Bu bölümden söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Altta beğenin ya da beğenmeyin. Size kalmış. Kanalımıza abone olun. Yorum atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.